Gel. Sen niye geldin?
İçki istediğini söylediler fakat mani oldum. Burada olmaz Selim. Dikkatli olmamız lazım.
Sen işine bak Nurbanu.
Neyin var Selim? Neden böyle davranıyorsun? Biraz daha sabırlı olamaz mısın? Hem akşam için hazırlanman lazım. Mihrimah Sultanımızın sarayına gideceksin.
Bir yere gittim yok benim. Katılmayacağım.
Katılman lazım. Aksi halde oyun bozan sen olursun.
Gitsem ne olacak Nurbanu? Hı? Neyi düzelteceğim? Hepsi bir olmuş bana karşı.
Her şeye rağmen sen doğru olanı yap. Oyunu kaidelerine göre oyna. Bırak hatayı yapan başkaları olsun.
Baba olacağımı öğrendiğim andan beri çocukluğumu daha sık düşünür oldum. Hani o her şeyin oyundan ibaret olduğu zamanları. Zaman dediğimiz şey yitirilen masumiyetmiş. Tecrübe ise acı.
Madem öyle gitme. Varsın korktuğunu, çekindiğini düşünsünler.
Mustafa abi.
Şehzadelerim.
Hoş geldin. Hoş bulduk. Bu nasıl bir güzellik böyle? Yine göz kamaştırıyorsun.
Ah, Bayezid, sakın. Sakın. Hoş geldiniz. Sizleri sarayımda ağırlamak büyük şeref.
Sofra hazır mı? Öyle acıktım ki seni bile yiyebilirim Mihrimah.
Otururuz şimdi, ben de çok acıktım. Selim nerede? O niye sizinle gelmedi?
Cihangir.
Bekledik ama gelmedi. Zannediyorum katılmak istemedi.
Ben çağırıyorum ve gelmiyor öyle mi?
Ne hali varsa görsün Mihrimah. Onsuz daha keyifli olur. Eğleniriz en azından.
Bayezid, lütfen. Bu gece bir hadise yaşanmasını istemiyorum. Hep birlikte keyifli vakit geçirelim.
Selim eline diline hakim olursa bir hadise yaşanmaz Mihrimah.
Merak etme. Onu da ikaz edeceğim. Tabii eğer gelirse. Siz buyurun. Rahatınıza bakın. Ben geliyorum.
Ne oldu Gülbar bu kadar telaşın arasında?
Şehzade Selim Hazretleri saraya teşrif ettiler. Lakin...
Lakin ne?
Yalnız değiller.
Biraz da tembih ettim yalnız gelmesine. Hay Allah. Kimmiş peki yanındaki?
Bayezid daha küçükken eline tahta bir kılıç geçirip peşime düşüyordu. Her defasında mağlup olurdu tabii.
Bunu bir tek sen hatırlıyorsun nedense.
Bakın ne buldum.
Bunu babama Venedik balyozu hediye etmemiş miydi?
Evet, bana vermişti. Milanolu ustaların elinden çıkmış.
Milanoğlu mu? Nasıl çalışıyor bu?
Esasında açıp bakarsak tertibatını tahlil edebiliriz. Çok zor olduğunu sanmıyorum.
Buradan mı kuruluyor bu?
Bak bak şurada bir şey var.
Sakın ha. Bozarsanız sonra tamir edemeyiz. Daha önce ne yaptığınızı unutmadım.
Ne oldu ki sultanım?
İnsanın bu kadar çok erkek kardeşi olursa ne olacağı malum. Bayezid içini açıp parçalara ayırmıştı.
E ne yapayım? Selim içinde küçük cinler var dedi. <laughs> Ben masum.
Demek ki hataların için beni suçlaman çocukluğundan kalma bir huymuş.